Bizim de İslam alemi olarak bütün bu haksız tecavüzler karşısında bir numaralı meselemiz ciddi çalışmaktır. Yani hepimiz planlı programlı çalışmalıyız. Üzerimize düşen görevleri ciddi telakki edip mutlaka yerine getirmeliyiz. Efendim ben de Müslümanım. Namaz kılmayı öğrenelim. Tabii öğrenelim de bütün Kur'an'ın hepsini öğrenelim. Kur'an içinde namaz da var. Ama Kur'an-ı Kerim'in içerisinde Yahudi'ye bütün bu zenginlikleri verip de yeryüzünü ifsad etmemek de var.